Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oya yapacağız arkadaşlar. Oyamızı yaparken ben bu üç rengi kullandım. İplerimin numarası ve markası yok arkadaşlar. Sizler de tülbentinizde bulunan renkleri ya da istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Bir tane model çıkarttım. Bundan sonra sizinle beraber yapacağız. Oyamız iki sıradan oluşuyor. Şimdi oyamızın yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Tülbentimizin dört kenarına iki zincir çekip bu şekilde tığlamamızı yapalım. Daha sonra ipimi tığ battıya sabitleyip bir tane zincir çektim. Örümcek yaptım. İki tane üste aldım. 1, 2, 3. tığ battının içine batıp önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 2 tane üste aldım. Aynı tığ battının içine batıp önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. Bir tane zincir çektim. Örümcek yaptım. 1, 2, 3. tığ battının içine batıp kapattım. Bir zincir çektim, bir üste aldım. Bir sonraki tığ battıya battım. 2, 2 ördüm. Bir üste aldım, aynı tığ battıya battım. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. 2 tane üste aldım, aynı tığ battıya battım. 2, 2, 2 ördüm. 2 tane üste aldım, aynı tığ battıya battım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Son yaptığım direğin arasına battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Aynı tığ battının içine batıp kapattım. Bir sonraki tığ battıya battım, kapattım, bir zincir çektim. Örümcek yaptım. 2 tane üste aldım. 1, 2, 3. tığ battının içine batıp önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 2 tane üste aldım. Aynı tığ battının içine batıp önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. Bir zincir çektim, tekrar örümcek yaptım.
1, 2, 3. tığ battının içine batıp kapattım. Bir tane zincir çektim. Bir üstü alıp bir sonraki tığ battıya battım. 2, 2 ördüm. Bir üstü aldım. Aynı tığ battıya battım. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. 2 tane üstü aldım. Aynı tığ battıya battım. 2, 2, 2 ördüm. 2 tane üstü aldım. Aynı tığ battıya battım. Önce bir, sonra 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Son yaptığım direğin arasına batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Aynı tığ battının içine batıp kapattım ve bir sonraki tığ battıya batıp kapattım. Bir zincir çekip ben şimdi ipimi keseceğim. Sizler örümcek yapıp benim gösterdiğim şekilde devam edip birinci sırayı tamamlayın arkadaşlar. Hemen ipimi kestim. Şimdi diğer ipimi alacağım. İpimi alıp bir zincir çekip ipimi tığa sabitledim. Burada ne yaptık? Bir yaprak yaptık. Modelimiz için yuva hazırladık. Tekrar bir yaprak yaptık. Tekrar modelimiz için yuva hazırlayıp bu şekilde devam ettik. Modelimiz için hazırladığımız yuvanın içine battım. Kapattım. 3 tane zincir çektim. Bir üste aldım. Aynı yere battım. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. Bir üste aldım. Aynı yere battım. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. Bir üste aldım. Aynı yere battım. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. Başta çektiğim zinciri de sayıyorum. 4 tane olduktan sonra 3 tane zincir çekip aynı yere battım, kapattım. Birinci kanadımızı yaptık. 3 tane zincir çektim, bir üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. 2 oldu. 3, 4 tane yaptıktan sonra 3 zincir çekip aynı yere battım, kapattım. Bu şekilde yaprağımızın, çiçeğimizin iki kanadını yaptık arkadaşlar. Son kanadı kaldı. 3 zincir çektim, bir üste aldım, aynı yere battım. 1, 2, 2 ördüm, 2 oldu.
3 oldu. 4 tane yaptıktan sonra 3 zincir çekip aynı yere battım, kapattım. 3 tane bu şekilde çiçeğimizin yaprağını yaptık. Bir zincir çekip ipimi burada kesiyorum. Şimdi diğer ipimi alıyorum. Hemen bir tane daha yapalım. Bir tane ilmek oluşturdum. Buradaki 6 zincirlik yere battım. Kapattım. 3 tane zincir çektim. Bir üste aldım. Aynı yere battım. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. Bir üste aldım. Aynı yere battım. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. Bir üste aldım. Aynı yere battım. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. Başta çektiğim zincir de sayıyorum. Tam 4 tane olduktan sonra tekrar 3 zincir çekip aynı yere battım, kapattım. 3 tane zincir çektim, bir üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. 2 oldu. 3 oldu. 4 tane yaptıktan sonra 3 zincir çekip aynı yere battım, kapattım. 3 tane zincir çektim, bir üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. Bir üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. Bir üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. 4 tane yaptık arkadaşlar. Şimdi 3 tane zincir çekip aynı yere battım, kapattım, bir zincir çektim. İpimi kesip hemen fazla iplerimi kamera arkasında yakıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, fazla iplerimi yaktım. Şimdi şöyle hemen elimle düzeltiyorum ve daha sonra oyamıza bakacağız. Oyamızı tamamladık ve oyamız bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi bu iki tanesini sizlerle beraber yaptık. Hemen şöyle gösteriyorum. Bu iki tanesini sizlerle beraber yaptık. Bunu daha önce yapıp sizlere göstermek için hazırlamıştım. Oyamız ütüsüzdür arkadaşlar. Benim oyalarımın hepsi ütüsüz oluyor. Ütülenince daha güzel duracaktır. Böyle bile çok güzel oldu bence. Çok da kolay. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenip ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.